Kıymetli rektörümüz, kıymetli hocalarım, sevgili öğrenci arkadaşlarım, değerli araştırmacılar, katılımcılar, e, hepinizi şahsım ve kurumum TÜBİTAK adına saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. E, davet için teşekkür ediyoruz. Böyle bir etkinlik için e, özellikle genç arkadaşlarımızın e, bu konuyu sadece popüler bir alan olarak değil, derinlemesine keşfedecekleri iki gün geçiriliyor. Dün başlayan etkinlikte esasında dün kendi yönetim kurulu toplantım olduğu için ancak bugün için katılabildim. Umarım amacına yönelik, çünkü ben konunun bir malzeme mühendisiyim. Yani direkt bir yapay zeka konusunda e, derin bir araştırmacı değilim. Konuyu sadece sizler gibi öğrenmeye, anlamaya ve daha fazla değer üretme zincirinde bulunduğum görev neyse, şu an bulunduğum görev TÜBİTAK Başkanı olarak bu konuda ülkemizin bu konudaki küresel rekabetinde biz ülke olarak ne yapabiliriz? Özellikle genç arkadaşlarımızla sizlerle birlikte neler yapabiliriz? Onun üzerine hem öğrenmeye hem de öğrendiklerimi aktarmaya ve sizlerden alacağım geri döngüleri de kurumumuzda uygulamaya çalışan birisiyim. Dolayısıyla beni dinlerken ve katkınızı sunmaya çalışırken bu anlamda değerlendirmenizi özellikle rica edeceğim. Tabii benden konuşma ilk planlandığında belki birazcık daha İngilizce ifade edildiği için daha sonra dün birazcık daha işte programa bakıp, daha doğrusu katılım ortamına bakın, en azından yansılar yine İngilizce ama konuşmamı Türkçe olarak vereceğim. Umarım bu şekilde uygun ilerleyecektir. Biraz önce de ifade edildi. Tabii konu yani oldukça popüler. O yüzden de beş bine yakın bir katılımın olduğu söyleniyor, söylendi rektör hocamız tarafından. Bu gerçekten anlamlı bir sayı. Ama benim en büyük korkum, o yüzden bu etkinliğin bu anlamda kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bazen bu tipteki kavramlar çok hızlı popülerleştirilebiliyor. Ve o popülerleştirme bazen de kendi riskini, yani fırsat ve riski noktasında riski ve tehdit boyutunu daha fazla ön plana getirebiliyor. O yüzden bu tipteki bilimsel değerlendirmenin olabileceği, konunun uzmanları tarafından paylaşılabileceği ortamlar kıymetli. Çünkü geçmişte de benzer anlamda, belki sizlerin çoğunun daha az bildiği dönemler diyelim hocalarımız dışında, ama yani seksenli yılların en önemli popüler kelimesi kalite kavramıydı. Daha sonra iki binli yıllardan itibaren inovasyon kavramı. Bazen bu kavramları çok hızlı bir şekilde alıyorsunuz, popülerleştiriyorsunuz ama yüzeyde kalıyorsunuz. Derinleşmediğiniz sürece de fırsatlarından daha çok belki bir dönem için popülerliğiyle birlikte bir uygulama noktası yakalıyorsunuz ama esas kay- kaybettikleriniz çok daha fazla olabiliyor. O yüzden dediğim gibi yani bu tipteki bir etkinliğin bu amaca yönelik e, derinlemesine keşfedilmesi oldukça kıymetli.
Ee, esasında her ne konuşacaksak, yani bugün yapay zeka konuşuyorsak bir takım sorunları çözmesini bekliyoruz. Ee, ve o sorunlar işte şu an burada listelendiği şekilde, yani bir iki yıllık bir zaman dilimi ve on yıllık bir zaman dilimi için bakıldığı zaman bu sizler açısından kıymetli olduğunu düşünüyorum. Öğrenci arkadaşlarımız, gençlerimiz açısından özellikle. Çünkü sizin kariyerinizdeki ilerleme noktasında, evet şu an daha fazla belki bugün bir kısmınız farkındalık oluşturmak için, bir kısmınız derinlemesine çalışmak için yapay zeka odaklı süreçlerle kendinizi buluşturmaya çalışıyorsunuz. Ama günün sonunda evet siz neye çözüm oluşturacaksınız? Dolayısıyla bu sizin aynı zamanda bir kariyeriniz. Buraya bakıldığında yani sağ üst taraf özellikle çok iyi şeyler söylemiyor. Yani sağ tarafta birazcık daha iki yıl, uzun dönemde de on yıl boyunca olan görebileceğimiz şeyler. Ya bunların önemli bir kısmı tabii şu an bütün dünyanın gündemi olan, her ülkenin kendi yaşamış olduğu ama bu çevresel boyutta olsun. Yani biraz daha iklim değişikliğinin kuvvetli bir şekilde etkilendiği, diğer taraftan toplumsal boyutta olsun yaşanan güçlükler. Yani bunun içerisinde ekonomik boyutta dahil olmak üzere. Türkiye gibi bir ülkemizin bulunduğu bir yerde jeopolitik anlamda ve burada da bir teknoloji önemli bir araç noktası. Ama e, riskleriyle beraber bulunan ve en üst tarafa baktığımız zaman, yani kendi içinde bir sınıflandırma noktasına bakıldığı zaman da yani aşırı iklim koşullarının, yani bu bakıldığı zaman belki geçmişte bir farkındalık boyutuydu yine. Ama şu an insanlar gıdaya ulaşamadıkça, suya ulaşamadıkça, bu adaletsizliğe dönüştükçe ve insanlar arasında sınıf ayrımını kuvvetlendirdikçe, kutuplaşmalara gittikçe sosyolojik anlamda e, kendi başlı başına bir risk alanı esasında. Evet, bu anlamda e, yapay zeka veya daha doğrusu dijital çözümler önemli bir araç ama aynı zamanda beraberinde bulundurduğu risklerle beraber ki onu yakın zamanda çok yoğun bir şekilde e, yaşayabiliyoruz. İşte burada mesela söylenen, şu sanırım şu galiba, evet. E, bakıldığı zaman işte dezenformasyon noktası, yani bunu konuştuğum veri e, Dünya Ekonomik Forumu'nun, yani bir Türkiye kaynaklı değil, dünyanın herkesin, bütün ülkelerin kendi referans noktasını oluşturabilecek. En üstte belki risk boyutunun işte aşırı iklim koşulları ama benzer şekilde de bakın bir tarafta renk boyutu yeşil daha fazla çevresel boyutta, işte daha fazla e, sosyal boyutta olan işte diğer kırmızı renk diyelim. E, mor renkte olanlar da teknolojik anlamdaki riskler, yani fırsatlarıyla beraber risklerini konuştuğumuz başlıklar. E, <clears throat> e, bu da yine e, bakıldığında iki bin yirmi üç yılı için veya işte iki bin yirmi dört yılı noktasındaki e, yapay zekadaki eğilimler noktası. E, her bir şeyi konuşabiliyoruz ama en başlı başına beklenti noktası iklim değişikliğine çözüm oluşturması bekleniyor. Yani bu anlamdaki değişikliğine uyum noktasında ve çözüm oluşturma noktasında dediğim gibi burada bak konuştuğumuz süreç Çok karmaşık bir süreci konuşuyoruz esasında. Yani siz getireceğiniz çözümle beraber bunun bir tarafta gıda dediğiniz zaman işte bir tarafta e, yine e, ben, beraberindeki su, enerji, e, e, yine e, işte bunun göç noktasındaki engelleyici noktaları gibi konu, yani hem sosyolojik anlamda hem ekonomik anlamda hem toplumsal anlamda e, ve ülkemiz açısından jeopolitik anlamda kritik. Evet, iklim değişikliği, işte e, bununla beraber tabii yine işte e, otonom araçlar, sağlık sistemi, eğitim sistemi, e, siber güvenlik noktasında, e, uzay noktası, e, konunun e, etik anlamdaki değerlendirmesi, e, işte finans boyutu, e, hizmet sektörü dahil olmak üzere birçok alanda eminim dediğim gibi bununla ilgili çok daha ayrıntılı bilgileri duyuyor, duyuyorsunuzdur. Diğer taraftan da bakıldığı zaman yani e, önceki yılla ve daha doğrusu periyotla nasıl bir değişim var onu da görmekte fayda var. Yani bu konuşmuş olduğumuz başlıkların tümünde, yani yapay zeka odaklı başlıkların tümünde nasıl bir değişim var diye. Tabii ki bazı başlıklardaki ilerleme yüzdesel olarak daha düşük gözükse de, yani yapay zekanın uygulama noktasındaki gibi, e, ama boyutu çok yüksek olduğu için rakamların, yani şu an için, ama diğer taraftan da bakıldığında e, işte Generative A I noktasına bakıldığı zaman da en fazla artış orada ama e, evet baseline'ı düşük ama en hızlı artış görebildiğiniz yerinde orası olduğunu görebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu da yine e, gelecek açısından baktığınız zaman konunun e, işte bir kariyer ilerleyişi noktasında hangi alanda gidilmesi noktasına yönlendirme verebilecek başlıkların içerisinde. Bir diğer konu, evet, hayatımızda gerçekten gerçekten ne kadar değiştirecek? Yine konuştuğum her çalışmanın altta referansını vermeye çalışıyorum. Yani ne konuşuyorsak, yani teknolojilerin, daha doğrusu o teknolojilerin çözüm oluşturma boyutundaki işte iki bin elli yılında, iki bin yetmiş yılındakileri iki bin otuza doğru çekme noktası. Bu kadar distrak, e, yıkıcı bir şekilde, e, daha doğrusu e, çığır açıcı şekilde diyelim, yıkıcı dediğimiz zaman negatif bir anlam çıkabiliyor. Çığır açıcı bir şekilde de kolaylaştırıcı boyutları var. Yani her birine baktığımız zaman ve özellikle de ve özellikle de e, en fazla değişimin olması beklenen, yani en zor olan kısma bakıyoruz. Yani sosyal ve duygusal boyuttaki çözümler oluşturması ki bu işte özellikle işte e, generatif A I noktasıyla beraber bu çok hızlı bir şekilde, yani bütün hedeflerin iki bin yetmiş iki bin elli için konuşulduğu ortamdan e, iki bin otuzlara doğru çekildiği bir boyut. Belki bugün vermek istediğim mesajlardan bir tanesi şu arkadaşlar. Yani buradan e, e, bunların hepsi e, evet bakıldığı zaman e, literatürde bulabileceğiniz şeyler. Yani ne kavramının içerisinde cevabını Çok daha iyi bulabilirsiniz. Ama nasıl kavramına giderken, yani üç sorunun cevabını e, ne, ne için, ne, nedir, niçin ve aynı zamanda da nasıl kavramında belki onu söylemeye çalışıyor, söylemeye çalışıyoruz. Burada bilgiyi üretenle, daha doğrusu bu teknolojiyi geliştirenle teknolojiyi kullanan arasındaki ilişkinin tersinin olmasına ihtiyaç var. Belki kritik noktalardan bir tanesi bu. Yani bir diğer ifadeyle benim kendi yaş dilimim açısından bakıldığı zaman, buradaki hocalarımız açısından sizlerle en büyük fark noktası, daha doğrusu bir fırsat noktası, bizde bilgi veya teknoloji üretimiyle bilgi ve tek, üretilen bilginin kullanımı, teknolojinin kullanımı arasındaki ilişki tek yönlü. Bilgi üretilir ve transfer edilir. Ama bu teknolojilerin iki bin yetmişlerden, iki bin ellilerden, iki bin otuza doğru bu kadar acil ihtiyaçları, çünkü şu an bir acil ihtiyaçlar var, gösterdik. O acil ihtiyaçlara çözüm oluşturmada da yapay zeka bir araç olarak gözüküyor. Ama bunun gerçekle, daha da hızlı gerçekleşebilmesi için veya amacına yönelik gerçekleşebilmesi için bu ilişkinin tersine olması lazım. Yani o teknolojiyi geliştirenle teknolojiyi kullanan arasındaki ilişkinin tersine olması lazım. Çünkü bir defada bu kadar zor sorunu çözebilmek için teknoloji yeterli değil. O yüzden o ilişkinin neyse sizin sektörünüz, gıda, sağlık, ticaret, hangi alandaysa kullanıcıyla geliştirici arasındaki ilişkinin. Ve bu beraberinde neyi beraberinde getiriyor? Esasında bu kampüs gibi bir ortamı beraber getiriyor. Daha fazla açık inovasyon, birbirinden öğrenmeye olan ihtiyaç var. Yani o yüzden bu ekosistemin, yani sizlerin en büyük belki elinizdeki gücünüz birbirinizden öğrenme noktasında. Yani sadece dediğim gibi olayın tabii ki sosyal medya, işte veri tabanları falan ama birbirinizden öğrenme. Ve belki bir önemli bir başlığı daha söylemem lazım. Belki kaçırılan bir başlık. Teknoloji amaç değil. Yapay zeka bir amaç değil. Yapay zeka önemli bir araç. Bazen amaç ve araç karıştırmaması lazım. Yani sizin konunun içerisinde sosyolojik anlamı, ekonomik anlamı, e, jeopolitik anlamı beraber düşünebilmeniz için konuya sadece teknolojiyi bir analitik çözüm olarak değil, aynı zamanda duygusal ve empati yapabilecek tüm bileşenleriyle beraber bir e, boyutta bakmanız lazım ki siz farklı olun ve farkındalık oluşturabilin. Yani farklı olmak ve farkındalık oluşturma noktasının kıymetli olduğunu düşünüyorum. Aksi takdirde sizin benzerinizi yapabilecek olan birçok yetenek vardır. Birçok yetenek vardır. O yetenekler noktasının çok daha karmaşık sorunları çözebilmesi için konulara bakış noktasının önemli olduğunu düşünüyorum. Bu e, Türkiye açısından ne söylüyor? Yani bir, birazcık daha ülke boyutuna girdiğimiz zaman bu Türkiye'nin on ikinci kalkınma planı ve önemli bir kariyerinizin, yani işte buradaki yaş dilimleri olarak bakıldığı zaman, yani kendi kariyerinizdeki ister bunu kamu kaynaklarıyla bakın, ister özel sektör ortak yatırımlarıyla diye bakın ama hangi alanlara doğru dönüşeceği. Üç ana başlık var. Yani beş yıl boyunca, iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz boyunca çevreye duyarlı, işte afetlere dayanıklı ve yüksek teknolojiyle e, değer üreten bir, yani Türkiye'nin geleceği ancak bunları yapabilirse. Yani bu üç başlığı yapabilirse. Ve bu üç başlık içinde de Yapay zeka, dijital çözümler, Ar Ge, teknoloji ilk kez bu kadar önemli hale gelebiliyor. Bunun da önemli olduğunu düşünüyorum. Bu TÜBİTAK açısındaki değerlendirmemiz, yani TÜBİTAK neye bakıyor? Yani hangi alanları önceliklendiriyor noktası. Yani sol tarafta görüyorsunuz. Yani dünyayla ve bunları iyi bir şekilde söylemem gerekirse de dünya işte bu alanları önceliklendirmiş. Biz de buna değil, iki bin on sekiz iki bin on dokuzdan beri burada hocalarımız var. Sürekli birçok ortamda birlikteyiz. iki bin on sekiz iki bin on dokuzdan beri söylediğimiz başlıklar. Afetlerin olacağını söylüyoruz. Yani bu kadar işte iklim değişikliğinin etkisinin olacağını söylüyoruz. Endüstri dört sıfır bitti diyoruz. Endüstri dört sıfır yaşıyorsanız hala çok geride kaldınız, pandemi öncesinde kaldınız diyoruz. Dolayısıyla yani konuşacağımız başlıklarda o yüzden konunun güçlüğü arttıkça çözüm noktasının daha fazla Ar Ge ile birlikte olma noktası. Ee, bu bizim biraz karmaşık genç arkadaşlarımız, öğrenci arkadaşlarımız açısından burada çok fazla durmayacağım ama bizim işte e, önceliklerimizi belirlediğimiz birçok yöntem var. Bu günün sonunda oluşan ama üç ana başlığımızın altına yerleştiriyoruz tüm desteklerimizi. İşte çevreye duyarlı, e, afetlere dayanıklı ve yüksek e, teknolojiyle ileri, ileri teknoloji için e, yüksek katma değer üreten e, ürünlere doğru dönüşüm. Onların her birinin altındaki başlıklar. Dediğim gibi ilgi olursa her zaman paylaşılabilir. E, yapay zeka bizim e, tüm bu konuşmuş olduğumuz alanların içerisinde yatayda kesen bir alanımız. Bunlar bizim e, belki genç arkadaşlarımız, öğrenci arkadaşlarımız açısından çok sevmedikleri bir şeyler olabilir tabii. TÜBİTAK'ın bazen e, bu yönü. Ama biz bir şekilde kendimizin de başladığı noktayla, çünkü bir araştırma kurumuyuz. Araştırmayı destekleyen bir kurumuz. Başladığı noktayla nereye gideceğini görmemiz lazım. Teknoloji hazırlık düzeyini gösteren, yani buradaki görmüş olduğunuz başlıklar, dediğim gibi her biri ayrıntılı bu konferansta, bu etkinlikte e, görüşülüyordur. Ama her biriyle ilgili hem teknoloji tarafında, hem e, işte ürün tarafında, hem de sektörel uygulamalar noktasında bir yerden alıyoruz, bir yere de götürmek istiyoruz. Yani dolayısıyla biz bu alanları destekliyoruzdan daha çok o alanlarda teknolojiyi nereden alıp nereye doğru dönüştürme noktası bizim destekleme modelimizi oluşturuyor. Yani bu alanda benim projem var dediğiniz zaman yetmiyor. Teknoloji o anlamda nerede olduğunu biz görüyoruz, kendimizce ihtiyacımız ve nereye götürülmesini ülke açısından ihtiyacımız var, onu söylüyoruz. Burada bir tane örnek verilmiş örneğin. İşte akıllı robotik uygulamaları noktasında teknoloji hazırlık düzeyini iki ile beş arasında. Yani burada diyoruz ki gelecek iki yıl içinde iki bin yirmi dört ve yirmi beş yıllarında teknoloji çok erken aşamada bizim Türk ülkemizde. Yani Türkiye açısından değerlendiriyoruz. Teknoloji hazırlık düzeyini ikiden alıp beşe doğru dönüşecek olan şu görmüş olduğunuz teknolojilerin hepsi bizim öncelikli alanımız. Biz bunları destekleriz. Yani bu bir okuma haritası diye bakabilirsiniz. Biraz sıkıcı noktasında olabilir. Ama alt tarafta görüyorsunuz, bunu yaparken de mutlaka etkileşim gerekiyor. Bu yansıyı tamamen geçeceğim. Ee, burada büyük, yani sizlerin yer alabileceği nereler var diye kendinizi hem araştırmacı olarak Veya da girişimci olarak kendinizi yer bulabileceğiniz görmüş olduğunuz başlıklar bizim büyük platformlarımız. Yani büyük platformlar derken içerisinde işte birçok kurum, çok fazla sayıda araştırmacımız biraz sonra sayı gelecek. Örneğin yani çalıştığımız bir platform örneğin işte nöron nöron platformu diye geçiyor. İçerisinde işte üniversiteleri görüyorsunuz. Hangi üniversiteler, sanayi kuruluşlarının yer aldığını, çalıştığı yani şeyle yapay zeka ile ilişkili başlıklarımızı görüyorsunuz. Burada üretmeye çalıştığımız çözümler e, yine yani girebildiğimiz her alan noktasında ama dediğim gibi buradaki yapay zeka bizim için önemli çözüm araçlarından bir tanesi. Nöron yani daha doğrusu sağlık yaşam bilimleri alanındaki e, kısımlardan. Diğeri akıllı şehirler kısmı. Yani akıl, akıllı şehirler kısmına baktığımız zaman yine burada da işte platformun paydaşlarını görüyorsunuz. O platformun paydaşlarında işte üniversiteler, sanayi kuruluşları hepsinin bir araya geldiği büyük platformlar ve çok yüksek bütçeli bunlar. Yani yüz elli milyon T L'den başlıyor bütçeleri. Desteklediğimiz yani şu an yirmi tane platform çalışıyor. Burada da akıllı şehirler, yine orada da işte yapay zeka ile birlikte ne tip çözümler üretmeye çalıştığımız. Bu daha fazla malzeme, işte tarım uygulamalarına yönelik yine yapay zeka noktasındaki çözüm noktalarındaki yine bir büyük bir platform. Yani bu platformların çözüm ortağı olma noktasında, araştırıcısı veya çözüm ortağı olma noktasında. Onu da biraz sonra hangi programlarımız vasıtasıyla olduğunu göstereceğim. Yani özellikle öğrenci arkadaşlarımız noktasına atıfta bulunmak için. Dediğim gibi yani hem yaşam bilimleri, işte akıllı şehirler, işte malzeme, tarım ve bu da tüm yani bakarsanız da bakın yani bizim bu platformlarımızda bin altı yüz yirmi üç tane araştırmacımız var. Bunun yedi yüz yirmi altı tanesi öğrencilerimiz yani veya girişimcilerimiz diyelim genel anlamda. Yani oldukça yüksek sayıda da e, ekosistemde sağ tarafta da görüyorsunuz. Yani her bir platformda kaç tane e, işte bursiyerimizin veya araştırmacımızın olduğunu görüyorsunuz. Her biri farklı farklı E, konuşuyor olduğumuz o güçlüklere çözüm oluşturma noktasında ve yapay zekayı da araç olarak kullanarak e, olan başlıklar. E, şu anda açık olan bir çağrımız var Mayıs ayında. Bu, bu kez işte yeşil dönüşüm odaklı, e, işte yeşil dönüşümün her bir boyutu. Yani başlangıçta konuşmuş olduğum e, işte e, iklim değişikliği, biyoçeşitlilik, e, döngüsel ekonomi, enerjiye ulaşım, tarım, akıllı ulaşım ve sanayinin yeşil dönüşümü başlıklarında olmak üzere yürütülen. Bilmiyorum, burada öğrenci arkadaşlarımızdan yirmi iki sıfır destek programını kullanan var mı? yirmi iki sıfır dokuzcu bizim. Evet, bir arkadaşımız çok az. Yani bu programda bakın arkadaşlar, yani kariyer ilerleyişiniz nasıl olursa olsun ama araştırma süreçli, yani TÜBİTAK odaklı bir beklenti varsa bugün buradaysanız bugün kazanımlarınızdan bir tanesi bizim e, e, sadece öğrenci arkadaşlarımızın kendisinin proje yürütücüsü ve yöneticisi olduğu bunlar destek bir programımız. Yani yürütücü ve yönetici sizsiniz. Hem mali anlamda yönetici hem de teknik anlamdaki yürütücü.
<clears throat> Yani şu an son beş yıl içerisindeki desteklemiş olduğumuz e, projelerin içerisinde e, iki binden fazlası yapay zeka odaklı öğrenci projelerimiz bunlar. Yani öğrencilerimizin finansal anlamda projelerini desteklediğimiz ve lisans öğrencisiyken, ön lisans öğrencisiyken açık veya örgün önemli değil, öğrencilerimizi desteklediğimiz programlarımız bunlar. Ve artışı da görüyorsunuz. Yani iki bin yirmi üç yılına geldiğimiz zaman en son yılda, yani işte iki bin on sekizde yapay zeka ile ilgili on bir, B olanlar sanayi ile ortaklaşa yürütülenler demek. Yani işte on bir, otuz iki, yüz dokuz, iki yüz otuz dokuz, dört yüz yirmi yedi, dokuz yüz altmış sekiz, yani hızlanarak artıyor. Bu yeter mi? Yani bu dokuz yüz altmış sekiz ne demek derseniz on bin. on bin tane destekledik. Ee, e, özür dilerim, on altı bin. on altı binin içerisinde dokuz yüz altmış sekiz tanesi, daha doğrusu bin seksen tanesi yapay zeka odaklı çözümler. Bu gerçekten bir şey. Yani bir farkındalık. Yani siz burada bunu kullanmıyorsanız başka bir arkadaşınız bunu kullanıyor. Bu ne demek? Bir marka değeri demek. Yani TÜBİTAK'tan siz aldınız, hocanız değil. Bunu alan sizsiniz, öğrenci arkadaşımız. Ve dediğim gibi desteklenme oranımız da yüzde altmışlarda. Yani yüz arkadaşımızın altmışını destekliyoruz. Her yıl on altı bin arkadaşımız bu program kapsamında eğitimine devam ederken hangi sınıfta olursun, hangi bölüm olursa olsun, e, e, sosyal bilimler, fen bilimleri, mühendislik, sağlık bilimi hepsi dahil. Alt tarafta da e, bu e, yani bu, Bahçeşehir Üniversitesi'ndeki arkadaşlarımızın bu alandaki başlıklarını da e, burada e, aktarmaya çalıştım. Bir diğeri STAR programımız. Yani burada da stajyer araştırmacı olarak yer alabildiğiniz programlar. Burada da deneyimli bir hocanın yanında, burada da yedi bin arkadaşımız bu program kapsamında yer alıyor. Gene lisans öğrencilerimiz deneyimli bir araştırmacının yanında. Bu deneyimli araştırmacı üniversitede olabilir, sanayide olabilir, e, kamu araştırma merkezleri, TÜBİTAK merkezlerinin herhangi birisinde olabilir. Bu da deneyimli bir araştırmacının yanında. Bir diğeri de belki buradaki arkadaşlarımızı çok daha fazla ilgilendireceğini düşünüyorum. Yani konu dijital teknolojiler ve özelinde yapay zeka olduğu için bizim B I G programı, bireysel genç girişimci. B I G program var mı B I G girişimimiz? B I G, evet, birkaç arkadaşımız güzel. Yani daha fazla yani buna şey göre ama bakın arkadaşlar, bu da yani buradaki öğrenci lisans programında olan kaç arkadaşımız var? Lisans, lisans. Evet, önemli bir kısım. Ön lisans var mı? Ön lisans yok gibi. Yüksek lisans da var. Evet. Ee, buradaki arkadaş, bu programda ise kendi girişiminizi, kendi girişiminizi öğrenciyken, yani lisans birinci sınıftayken, ön lisans birinci sınıftayken oluşturmanızın önünde hiçbir engel yok. Yani dolayısıyla hem kariyerinize devam ederken özellikle yapay zeka gibi bir alanda fırsat alanının içinde olacaksanız, yani bunun e, bu program bunun için önemli bir e, katma değer oluşturduğunu düşünüyoruz. Yani şu ana kadar üç bine yakın firma bu kapsamda kuruldu. E, dokuz yüz bin lira destek veriyoruz bununla ilgili. E, Eş finansman mekanizması da mümkün. Yani başka bir yatırımcı da gelip sizin e, yani yatırım e, şeye, girişiminize yatırım yapabiliyor. Belki Bahçeşehir açısından da bu değerlendirilebilir. Yani özellikle B I G programı kapsamında bu sene eş finansman noktasına da başlanıldı. Ee, ve e, işte alanları görüyorsunuz. Ee, çözüm noktada dijital transforma, dijital dönüşüm altında genelde yapay zeka odaklı çözümler ve en fazla gelen başvurunun ve desteklenmenin olduğu başlıklar bu kısımda olduğunu söyleyebilirim. Yani bu kariyer ilerleyişinizde özellikle B I G markasının yatırım ekosisteminde önemli olduğunu düşünüyoruz. Bunlar yapay zekada şu an işte kurulan yakın zamandaki yüz altmış altı tane firmanın şeyleri, yani hangi alanda şeyleri, yani yetkinlikleri ve gerçekten işte bakanımızın yeni yakın zamanda yine açıklamış olduğu Sanayi Teknoloji Bakanımızın bu yirmi beş tane Türkon adaylarının hepsi, öz, özür dilerim, önemli kısmı B I G girişimcisi olarak kariyerlerine başlamış olanlar. Yani bu bir marka değeri olduğu için ben bunu kuvvetli bir şekilde ve bunun için yapmanız gereken Türkiye'nin e, herhangi bir yerinde neresinde olursanız olun bizim e, yüz elliye yakın uygulayıcı kuruluşumuz var. O uygulayıcı kuruluşların herhangi birisine gidip fikrinizi iş planına doğru dönüştürme noktasında bir hızlandırıcı eğitimine girmeniz ve sonrasında da oradan sonra da TÜBİTAK'a gelmeniz gerekiyor. Avansla çalışıyoruz. Yani harcama yapmadan yüzde yüzünü veriyoruz. Yani dokuz yüz bin liranın cebinizden herhangi bir kısmının karşılanması beklenmiyor. Dediğim gibi her bir alana giren boyut var. Yani hangi alandaysanız, yani yeter ki yapay zeka teknolojilerinde kendinizi ama en yüksek işte sağlık alanı, daha sonra tarım ve gıda noktası, işte akıllı üretim sistemleri gibi enerji, biyoteknoloji, otomotiv sektörü devam ediyor ve bu sayının yine çarpan sayının artacağını düşünüyoruz. Devamında bu programdan başarıyla çıkıyorsanız büyük bir yatırım ortamı sizi bekliyor. Yine TÜBİTAK referansıyla, Hazine Maliye Bakanlığı ile beraber yürüttüğümüz Tech Invest T R programı var. Burada da dört nokta altı milyarlık ve bunun TÜBİTAK'ın bunun içindeki katkısı neredeyse yüzde bir. Ama fonu oluşturan, yani mekanizmayı oluşturan TÜBİTAK. Ee, yani beş tane şu an fon oluştu ve yüzde altmış yetmişi yurt dışından geliyor. Yani gelen kaynağın buradaki. Ve bunun da önemli olduğunu düşünüyoruz. Yani şu ana kadar işte yüz elli tane firma e, kurulması planlandı bu programdan. Yani B I G mezunlarından ve şu an seksen tanesi şu an bu desteği aldılar. Yani bu da dolayısıyla bir kariyer yolculuğunda biri biterken diğerinin başlanma noktası. En son olarak da yani TÜBİTAK'ın kendisi aynı zamanda araştırma ekosistemini ekosistem oluşturan da bir kurum. Sadece destekleyen bir kurum değil. E, o e, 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 altyapımızdan bir tanesi de yakın zamanda oluşturmuş olduğumuz Yapay Zeka Enstitüsü. Yani Türkiye'nin TÜBİTAK'ın Yapay Zeka Enstitüsü. Ve orada da e, yine bir ekosistem oluşturmaya çalışıyoruz. Ve bu ekosistem içerisinde de e, işte e, bir ihtiyaç makamı var. Yani ihtiyaç firması var. Yani genelde de büyük ölçekli ama KOBİ de olabiliyor. Ona çözüm oluşturma noktasında da mutlaka bir e, startup veya işte KOBİ bekliyoruz ama özelinde de startup, yani bir girişimci ve bir üniversiteyle beraber, yani bir ihtiyaç noktası var.
E, diğer tarafta da e, işte daha fazla derinlikli algoritma geliştiren üniversite tarafı, uygulamaya bunu dönüştüren e, işte bir KOBİ veya startup, üçünün bir araya gelip yapay zeka enstitüsüyle beraber başvurdukları bir program, işte iklim değişikliği noktası, tarım gıda noktası, akıllı üretim sistemleri ve eğitim teknolojilerinde şu an yürüyen e, değişik e, program e, var. Yani yakın zamanda yine bunun yeni bir çağrısına çıkacağız. Bunun önemli olduğunu e, düşünüyoruz. E, burada da çok zor gözüküyor ama işte firmaların tümlerinin isimleri gözükmüş, gözüküyor durumda. Ve en son olarak da geçen hafta da basında e, yer almıştı. Yani e, tabii ki bizim için en önemli kritik noktalardan bir tanesi TÜBİTAK olarak bu konudaki yani asli görevlerimizin arasında yani yapay zeka ekosistemine katmak istediğimiz kendi Türkçe dil modeli üzerine inşa edilmiş. Yani çünkü şu an özellikle konuşmuş olduğumuz işte, e, işte Generative A I'ın, işte ChatGPT'nin bakıldığında e, herkes bir, bir şekilde onun üzerine inşa ediyor ama yani e, yani konunun yetki, aktaranı olarak konuşuyorum. Dün yine e, bununla ilgili toplantımız vardı arkadaşlarımızla da ama e, konunun derinliği noktasında bir Türkçe dil modeli üzerine, yani bunun gelecekte şu an konuşulan çok az bir kısmı esasında Türkçe referanslarıyla, yani bir zemin üzerine inşa edilen bir ekosistemden konuşuyoruz ki bu riski beraberinde barındırıyor. İleride bunu aşabilmek için de en azından TÜBİTAK kendisinin üzerine düşen görev noktasına da kendi zeminini, bazını oluşturmaya çalıştığı bir araştırma noktası. Burada da ilgi duyan arkadaşlarımız varsa, yani bu hem staj noktası olur hem araştırma gelecek kariyer noktası ama sadece ilgi duymanın ötesinde katkı verme noktasında olan arkadaşlarımıza da yine görüştürme noktamız olabilecektir. Ben tekrar e, genç arkadaşlarımızı burada, genç arkadaşlarımızla birlikte olmaktan dolayı, konuya olan ilgilerinden dolayı ve e, özellikle de e, konuya ilgi boyutunun inşallah öyle umut ediyorum, gelecekte sadece bu olayın işte, e, teknoloji boyutu, sadece ekonomik anlamdaki bir boyutundan daha çok toplumun, başta kendi ülkemiz olmak üzere e, ve takibi de insanlığın sorunlarına çözüm bulma noktasında teknolojiyi önemli bir araç olarak kullanma noktasındaki heyecanları ama heyecanların ötesinde de sorumlulukları içinde olacakları için kendilerini hem tebrik ediyorum hem de teşekkür ediyorum. Hepinize de saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum.